Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. RM'de Aralık. Bu seride seninle birlikte TYT'den, AYT'den, kısaca 2022 YKS'den bahsedeceğiz. Hocam zaten bahsetmene gerek yok. Sen sayıcı koymuşsun oraya. Ben bunu gördükçe geriliyorum. Yani bize böyle stres yükleyeceksen hiç başlamayalım da diyebilirsin ama ey güzel arkadaşım. Devam eden bu sayaç sen görsen de var, görmesen de var. Hani bazen motivasyonun düştü. Ya hocam dipteyim, battım, bittim, motivasyonum 0 0 0 dediğin anlarda hiç bu sayaca bakmayı aklına getirdin mi? Her ayın birinde bundan sonra bu sayaçla karşındayım. 2022 YKS sınavına 205 günümüz kaldı. Biz önümüzdeki sürece geride bıraktıklarımıza ve yapacaklarımıza odaklanmalıyız. İşte bu videoda onu konuşacağız. TYT, AYT adına. Ama önce tabii ki TYT ile başlıyoruz sürece. Aralık ayında devam eden bir yolculuğumuz var bizim ve o en sondaki yolculukta amacımız o valizleri doldurmak. Peki TYT'de ne yaptık? Ne yapmalıyız? Ne dersin? Bunları konuşalım mı? Şimdi öncelikle bugün itibariyle 1 Aralık tarihi itibariyle Aralık sürecinde sen TYT'nin muhtemelen %60 %70'ini bitirdin. Hani 1 Temmuz'da biz 49 günde TYT Matematik'le zaten TYT'yi bitirmiştik. Ama bazı yeni başlayan arkadaşlar oldu sonrasında Eylül ayında devam edenler %60 %70 en kötü ihtimalle bitti. Ki zaten bu cümle yanlış bir cümle. TYT bitti nedir ya? TYT 205 gün sonra bitecek. TYT sınavdan bir gün önceye kadar çalışmamız gereken bir şey. TYT bir şey biten bir şey değildir. Bu artık dillerde gerçekten yer edindi. AYT konusu biter ama TYT bitmez. Peki TYT adına neler yapmalıyım hocam bu kalan günlerde? Aralık ayında nasıl devam etmeliyim? Her zaman söylediğimiz bir şey. Her gün söyleyeceğimiz şey. Asla vazgeçmeyeceğimiz. Sınavın çünkü TYT sınavının kazanılmasındaki püf nokta. Ben her ne kadar söylesem de buradan girip buradan çıkmayacak. Bugün itibariyle bunu her gün yapacaksın. Paragraf, problem. Minimum 20 soru paragraf, minimum 20 soru problem. Ama hocam ben işte çok vakit kaybediyorum, zaman yetiştiremiyorum. Evet, 20 paragrafı korkmadan oturup başına çözebiliyorsun. Ya da sayısalcı tayfa bundan sıkılabiliyor. Sınavda da mı sıkılacağız? Sınav anında da mı sıkılmayı düşünüyorsun? Biz şimdi sıkılalım, en azından sınavda rahat edelim. Bizim hedefimiz bu değil miydi? 20 tane problem. Hocam çok fazla vaktimi arıyor. Diğer derslere vakit ayıramıyor. Sınavda ne yapacağız? 12 tane problemle sınav anında karşılaşınca biz şimdi hızlanmazsak ne zaman hızlanacağız? Yenice bitmiş bir problematik kampımız var. Biz şimdi problemleri öğrendik. Şimdi sırada hızlanma. Problematics kampına gidiyoruz. Daha üst düzey sorularla daha hızlı sürelerde çözmeye çalışacağız. Sen de bizimle birlikte bence ilerlemesin bu konuda. Peki başka ne olabilir? Artık nokta atışı konular çalışacaksın. Oturup TYT'de sıfırdan eğer bittiyse, bitmediyse zaten çalışmak zorunda. Ama bittiyse sıfırdan konu çalışmanın artık anlamı yok arkadaşlar. Sıfırdan bir soru bankasına başlamanın bir anlamı yok arkadaşlar. Senin yapman gereken artık spesifik davranmak, nokta atışı çalışmak kalan süreyi de düşündüğümüzde.
TYT'de nokta atışı nasıl çalışabiliriz? 1. Hafta içleri artık alan denemeleri başlıyoruz. Türkçe alan denemeleri, matematik alan, fen ya da sözelciysen sosyal alan denemelerini çözüyorsun. Bu alan denemeleriyle sadece doğru sorular artık bizim hedefimizde değil. Yanlış ve boş sorulara artık kilitleniyoruz. Sadece bu sorularla ilgileniyoruz ki acaba bu yanlış ya da bu boş bıraktığım soru, gerçekten soru çok zordu hocam. Belki bu sefer yapamadım ama onun kodunu okuttum, çözüm videosunu izledim, farklı bir bakış açısı kazandım da diyebilirsin. Ya da konuyu gerçekten öğrenmemiş de olabilirsin. İşte o durumda TYT'de tekrar konu çalışacaksın. Nasıl konulara çalışacağız peki? Mesela örneğin biz fonksiyonlar videolarını bitirdik biliyorsunuz. Polinomları bitirdik. Nokta atışı artık başlıklara özel çalışacaksın. Nasıl ki bizim fasiküllerde biz modüler bir şekilde ilerledik. Ya sen kalkıp fonksiyonlarda yanlış yaptın diye bütün fonksiyonları tekrar etmeyeceksin. Öncelikle alt başlığına bakacağız. Bileşke fonksiyonu, fonksiyonların grafiklerinde mi sıkıntı? Direkt o noktaya çalışacağız. Hafta içleri alan denemeleriyle devam ederken hepimizin korkulu rüyasıdır. Yani hiçbirimiz istemeyiz. Yani hocam netlerim düşük çıkıyor. Ben henüz yapmak istemiyorum. Ya da TYT tam anlamıyla bitmedi. Ben bitirince denemelere. Hayır, hayır, hayır. Denemelere hemen başlıyoruz. Bu hafta sonuyla ilk TYT denemen de olabilir. Ya da daha öncesinde de sürdürdüysen artık bunu bir standart haline dönüştüreceğimiz hafta sonları deneme şölenleri başlasın diyorsun kendi kendine. Cumartesi, pazar birer tane denemeyi deviriyorsun. Cumartesi belki kurslu dershaneyde akşam olabilir ama pazar günleri sınav gününde, sınav saatinde çözmeni de şiddetle tavsiye ederim. Şimdiden alışmak adına. Tabii bunu da çözerken şöyle kalemi de getireyim. Hayırdır hocam ne kalemi derken sınav kalemi. Arkadaşlar denemelerinizi kesinlikle ama kesinlikle kurşun kalemle çözünüz. Sınavda çıt çıtlı kalem ya da farklı bir kalem kullanamayacağına göre şimdiden bu parmakları da alıştırmanın zamanı gelmedi mi? Ben şiddetle tavsiye ediyorum denemelerimizi artık hafta sonuna aldık ve kurşun kalemle çözüyoruz. Denemelerde en önemli noktalardan biri tabii ki bir de onların analizleri. Analizleri de tıpkı alan denemelerinde yaptığımız gibi analiz ediyoruz soruları. Nokta atışı çalışıyoruz. Sözelde olsun, sayısalda olsun, Türkçe'de olsun. Hata yaptığımız noktaya tekrar geri dönüp bakıyoruz. Çözmeden, arkada gri soru bırakmadan geçtiğimiz deneme kitapçığı, denemeler kalmıyor. TYT denemeleri kalmıyor. Bunların hepsini bitiriyoruz. Peki TYT ile ilgili başka püf noktan var mı hocam Aralık'la ilgili söylemek istediğin? Aralık'ta olmasa da devam eden süreçte kesinlikle yap dediğim bir süreç var. Kesinlikle ama kesinlikle arkadaşların sorularını çöz. Nasıl? Sorularını mı çalacağız hocam? <laughs> Hayır. Şundan bahsediyorum. Mesela biz lisedeyken şeytan üçgeni kurmuştuk. Adeta şeytan üçgeniydik biz. Yani belki tabir hoş olmayabilir ama buraya giren soru dışarı çıkamıyordu. Yani giren uçak uçamıyor, düşüyor falan. Bizde de giren soru dışarı çıkamazdı. Ben matematikte çok iyiydim. Arkadaşım fizikte çok iyiydi. Diğeri kimyada çok iyiydi. Ve buraya giren bir sayısal sorusu, sayısalcıydık haliyle.
Dışarı çıkamıyordu. O bana sorusunu soruyordu. Ben ona sorumu soruyordum. Fizikte o iyiydi, ben ona götürüyordum sorumu derken matematikte iyi olmasam da fizikte iyi olmasam da onların sorularını görebilmek bakış açımı değiştiriyordu. Senin de bakış açını çok değiştirecek. Senin elindeki kaynaklar sınırlıdır. Ama arkadaşındaki kaynaklarla ve özellikle onların da yapamadığı sorularla birleşince inanılmaz bir soru havuzundan bahsediyorum sana. Ve bu soru havuzu gerçekten çok değerli. Arkadaşlarınızın sorularını çözmeye bu hafta itibariyle başlayabilirsiniz. Aralık itibariyle başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdilik bizim TYT ile ilgili galiba konuşmamız gerekenler bunlardı. Şimdi geldik sınavın %40'lık kısmını bitirdik. %60'lık kısmına gidiyoruz. AYT matematiğe gidiyoruz. AYT kısmına geçiyoruz. AYT'de ne yapacağım hocam? Eğer şöyle söyleyebilirim. Hiç başlamadıysan eğer AYT için son çağrımızdır. Hani uçaklar bilmiyorum havalimanına gittiyseniz vardır. İşte bilmem ne bilmem ne sefer sayılı uçağımız için son çağrıdır diye. Evet, bu AYT çalışmaya başlamak için son çağrımızdır. Bundan sonra geldiğinde sana şunun garantisini söyleyemem. İstediğin bölüm var, istediğin gitmek istediğin yer var. İlk 20 bin, ilk 20 bin ötesi, ilk 50 bin. Ya kusura bakma ama yani ben sana bunun garantisini tam anlamıyla hakkını vere vere bitirdiğinin garantisini söyleyemem. 1 Aralık itibariyle, Aralık itibariyle senin kesinlikle AYT matematiğe başlaman gerekiyor. Özellikle AYT matematiğe biz fonksiyonlar, polinomlar ikilisiyle başladık. Ya hocam ben onları TYT'de görmüştüm. İstersen atlayayım onları, direkt ikinci dereceden denklemle başlayayım cümlesi bence çok sakat. Bak bugün itibariyle saat 7'de kanalımızda tek PDF tek video fonksiyonlar 9 saat 40 küsür dakikalık bir video geliyor. 9 saat 40 küsür mü? Evet. Ve tek PDF'siyle birlikte seni bekliyor. Başlamak için tam zamanı. Oturuyorsun günde 2, günde 3 saatle bu video biter. Ve bitirdikten sonra bir sonrakine hemen tek PDF tek video polinomlara geçiyorsun. Bunu da bitiriyorsun ve evet, kritik eşik. Aralıkta birçok arkadaş yani Kasım ayı itibariyle kırılmaların yaşandığı, Aralık artık böyle yol ayrımlarının olduğu yer. Şimdi bu konuyu başka bir yere bağlayalım. Sınavda bize peçete veriyorlar biliyorsunuz değil mi? Hani bir tane böyle peçetesi oluyor, kalemi oluyor falan. Bu peçeteyi nasıl kullanmak istersin sınav anında? AYT'ye bugün itibariyle başlayıp AYT'de belli bir kuralları, kalıpları oluşturup oradaki sınavdaki alın terini mi silmek? Yoksa sınav anında ah AYT, vah geçen zaman, ah kalan 205 günde niye çalışmadım gözyaşlarını mı silmek? Bu peçete şu an belli olmak üzere. Nasıl kullanacağını sınavda belli edeceksin güzel arkadaşım. Sınavda verilen peçetenin galiba mantığını şimdi de daha iyi anlayabiliyoruz. Evet. Ne dedik? AYT'de artık kırılmaların yaşandığı dönemler. Hani mezun tayfaya sorsan en büyük pişmanlıklarınızdan biri nedir diye yorumlara gelecek olurlarsa okuldaki süreçte özellikle okulla, sınavla uğraşmaktan işte yavaş yavaş hani o mezuniyet balosunda ne yapacağız, nerede yapacağız sohbetlerinin başladığı dönemleri bu dönemler.
İşte bunlar konuşulurken o motivasyonun koptuğu, o AYT matematiğin ya da AYT'nin çalışılmadığı dönem. Sakın, sakın diyorum. AYT'de artık o kırılmanın ikinci dereceden denklem, parabol eşitsizlik, bu üçlü konuda kırılma olur. Ve bu üçlü konu olursa AYT'de yolumuz açık. O hızla bu yolda devam edebilirsin. Yani ikinci dereceden denklem, parabol eşitsizlik konusunda neyiniz var neyiniz yok, var gücünüzle anlayana kadar, başım çatlayana kadar çalışacak mıyım hocam? Evet çalışacağım. Hatta ben burada özel bir başlık parantez de açabilirim. Bu sadece matematikte böyle değil. Aralık ayında birçok derste konuların ağırlaştığı, başlıkların artık 11. sınıf, 12. sınıf müfredatına kaydığı bölümdesin. Keza böyle olunca konular evet zorlaşıyorlar. O zaman burada vereceğimiz yük daha fazla. Sınavın %40'ı TYT. Evet son güne kadar TYT çalışacağız ama %60'ının AYT olduğu bölümde pazartesiden cumartesiye her gün AYT o çalışma defterinize, o çalışma planlık günlüklerinize kesinlikle yazılmalı. AYT çalışıyoruz arkadaşlar. Peki biz ne yapacağız? Biz bugün itibariyle 1 Aralık itibariyle hatta bugün saat 8'de yepyeni bir videoyla, hani daha öncesinde bebek adımlarıyla trigonometri başlığını attığımız 3 milyonun üstünde izlenme aldı. Binlerce yorumun geldiği ve muhteşem dönüşlerin olduğu. Öğretmenlerden keza, öğretmenlerden diyorum sana, dönüşlerin olduğu. Ayrıntısıyla anlattığımız o trigonometri 2 yıl önce çektiğimiz. Şimdi yenileme vakti. Bugün itibariyle artık trigonometride yepyeni öğren bitsin sloganıyla geldik ve seninle birlikte trigonometriyi bitireceğiz. Kesinlikle ama kesinlikle. Bir yerlere geldiysen ikinci dereceden denklem, eşitsizlik, parabol devam ediyor olabilir ama yanında trigonometriyi kesinlikle esirgeme ve trigonometriye başlamalısın. 11. sınıf tayfadan da ya ben neredeyim bu videonun niye burasına düştüm diyen tayfa trigonometri çalış, tamam, ben şimdiden sana söyleyeyim, 11'de başlıyor çünkü trigonometri. Sınavda 4-5 sorunun geldiği noktalardan biri trigonometriye vakit ayırmak, artık başlama vaktidir diyoruz. Trigonometriye başlayacağız. Aralık ayının tamamını trigonometriye ayıracağım arkadaşlar. Rehber matematikte neler yapacağımızdan da aslında bir nevi başlıyoruz ya. Aralığın tamamı trigonometri. Aralığın ilk haftasına sarktı trigonometri ama sonra bitti. Sonra 12. sınıf müfredatı. Logaritma dizi. Arkasından hani o muhteşem üçlü dediğimiz bizi çok korkutan LTI. Hayır. Eğer geride bıraktın eşitsizlik, ikinci dereceden denklem parabol, trigonometri, logaritma dizi, bir de yanına Ocak ayı içerisinde hatta Aralık ayı içerisinde başlayacağımız analitik geometri. Analitik geometriyi bitirmeden zaten LTI'ye geçemezsin. Limit türev integrale başlayamazsın. Başlasan da o konu çok zor dersin. Anlayamadığın noktalar, yorumlayamadığın sorular olur. İşte o yorumlayamayan sorular analitik geometridir. Biz Aralık ayı itibariyle analitik geometride çalışacağız. Peki tüm bunları anlatırken bir de matematiğin o AYT kısmının geometrisi var hocam. O kısmı ne yapmalıyım yani orada nasıl bir plan çizmeliyiz dersen, hiç başlamadıysan sana direkt şunu tavsiye ediyorum. Arkadaşım üçgen, dörtgen çalış, tamam. Yani sınav gününe kadar sadece bunları çalışsan TYT geometrinin hepsini yaptarsın dersem yalan olur. Yarısını, AYT geometrinin neredeyse yarısıyla ilgili bütün kısmı halledersin. Hayır.
Sen üçgen, dörtgen, analitik geometri, çember daireyi tamam yapıştır geç. Eğer hiç başlamadıysan. Zaten devam eden bir tayfa var bizle birlikte. Devam ettiğimiz bir tayfa var. Sakin. Dörtgen çokgen bitmek üzere. Aralığın ilk haftası, ilk bilemediğin ikinci haftasında bitiriyoruz. Hemen arkasından analitik geometri, arkasından çember daire, katı cisimler derken, dönüşüm geometrisi derken biz tam zamanında böyle Mayıs ayı itibariyle de geometriyi bitirip son kalan süreçte de tekrarlarımıza başlayacağız. Ey güzel arkadaşlar, tüm bunları yaparken aklına gelen sorulardan biri de şu olabilir. TYT AYT birlikte götürülür mü? Nasıl? Peçeteyi ağlamak için mi kullanmak istedin? <laughs> Yani bu sorunun artık cevabı. TYT AYT birlikte götürülecek. Ama götürürken sanırım şunu ihmal etmemekte fayda var. En verimli gününüz nasıldı diye size sorsam herhalde söyleyeceğiniz cümlelerden biri şudur. En verimli günüm işte şu kadar ders çalıştım, şu kadar soru çözdüm, şu kadar net yaptım gündü hocam benim için. Çok verimliydi. Hayır. En verimli günleriniz sadece bunlarsa bir yanlışlık var. Sen 100 metrelik bir koşuda koşuyorsun, efsanesin, çok iyi gidiyorsun, çok güzel adımlar, çok hızlı gidiyorsun. Ama nefes almıyorsun. Nefes. Nefes almadığın bir yarışta soluksuz kalırsın, yarı yolda bırakırsın. Ve bu yarı yolda bırakmalar ilk olarak Mart-Nisan ayında başlar. Eğer Haziran'dan beri, Temmuz'dan beri çalışarak bu sürece kadar gelmiş olan arkadaşlarımız haftanın 7 günü 7 saat çalışıyorum hocam diyorlarsa bir sıkıntı var. Eğer kendinize bir gün ayırmazsanız o Mart-Nisan ayında ya kırılmaları yaşayacaksınız, bırakmaları yaşayacaksınız, soluksuz kaldığınız için bayılacaksınız. Gerçekten bayılacak, motor artık iflas edecek. Ben herkesin tavsiye etmediği bir şey tavsiye ediyorum. Aralık ayı itibariyle pazar günü deneme çözüyorsun. Çözdüğün denemenin analizini yapıyorsun. Bitiriyorsun ve hemen ardından dinleniyorsun. Tüm günü kendine ayırıyorsun. Tüm günü arkadaşlarınla, tüm günü yapmak istediğin şeylere ayırıyorsun. 205 gün kaldı hoca, sen ne diyor musun? Soluksuz gidersen yarı yolda kalırsın. Soluksuz gidersen ne AYT'si ne TYT'si olur. Biz insanız. Biz insanız. Dinlenmek de bizim en verimli günlerimizden biri. O enerjiyi fullemek ertesi güne çok daha büyük azimle çalışmamızı sağlar. Bunu asla ama asla unutmayın. Ben Rehber Matematik'te her ayın birinde sana bunu hatırlatacağım. Pazar günü bizim dinlenme günümüz olacak. Ne yapacağız? Sadece deneme çözeceğiz. Geri kalan bütün gün bize ayrılacak. Evet, ben notlarıma baktığımda belki son bir soru şu da olabilir mi dedim. AYT denemelerine başlayalım hocam. Evet, TYT'leri ısrarla söylüyorsun. Ben AYT'ler için biraz erken olduğunu düşünüyorum. Hele ki bir trigonometriyi bak bir bitir, tamam mı? Yanında bir de logaritma dizi bitsin. Ocak ayının sonunda bence AYT denemeleri başlamalı. Biz henüz orayı bekletiyoruz. Oo diyorum, tamam mı? Biraz daha bekleyelim. Çünkü AYT matematiğin henüz tam olarak yarısı bitmedi. Aldığımız denemeden tam anlamıyla verim alamayacağız. Hani o kadar para verip aldığımız o denemeler var ya, en azından hakkını vere vere çözmemiz gerekiyor. O yüzden biraz beklemekte fayda var. Ama ilk 20 bin oynayan tayfa, eğer limit başlığını attıysan, eğer logaritma dizileri bitirdim hakkıyla diyorsan tam zamanı şimdi, daha durma, devam ettiğim ben sana. Evet, Rehber Matematik'te bundan sonra her ayın birinde size kalan süreyi, size o motivasyonu verecek süreyi hatırlatmak istiyorum. Ve RM'de Aralık'ta konuşacaklarımız bu kadar. RM Ocak'ta Aa, yepyeni bir yılda. Seneye görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakınız. Hoş kalınız. Hoşça kalınız demeden önce senin Aralık ayı için planların ne? Sen de bunu yorumlarda söylesene. Aralıkta sen neredesin? Ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Bunu bu ay burada yorumlara yazalım ve en sonunda Ocak ayında o yorumları birlikte okuyalım ve şimdi nereye vardığımızı birlikte görelim. Kendinize iyi bakınız. Hoş kalınız. Hoşça kalınız.